Yaşlılarda gözüken diz ağrısı ve eklem kireçlenmeleri için ne yapılabilir diye soracağım ama şimdi hani her dönem bir şey çok e, moda oluyor. Birisi bir şey söylüyor. İşte nasıl zencefil örneğinde yaşadık, hemen zencefil hapları çıktı. İşte bir şeye zayıflamak için şu çay iyidir. Hep öyle şeyler çıkar ya. Mesela son zamanlarda da ben bamya tohumunu çok fazla duymaya başladım.
Ha, bamyayla ilgili biz de çok güzel bir çalışma yaptık.
Yani mesela bamya tohumunun, şimdi sizi zaten ekstratından yaptığınız için sizin çalışmanızı biliyorum. Hepsi PubMed'de de var. Ama hani mesela bamya tohumunu aktardan alıp suyumuza koyarsak ne kadar etki, etkili olur?
Ya o kadar olmaz. Çünkü bunun birleşiminde bin çeşit etken madde var.
Hı hı.
Eklem kireçlenmesi için kırk kilit daha etkili.
kırk kilit otu. Değil mi?
Evet, at kuyruğu otu.
Hı hı.
Boğum boğum. At kuyruğu otu eklem kireçlenmesi için, eklem enfeksiyonu için, eklem rahatsızları için. Çünkü yüzde sekiz ila on iki böyle at kuyruğuna benzediği için at kuyruğu otu demiş.
Bu at kuyruğu. Hmm.
At kuyruğuna benzer. Yüzde on ikiye varan oranda silisyum içerir. Silisyum bağ dokusu için çok önemli.
Hmm, çok evet. Çok önemli.
Bağ dokusunda
Özellikle elli yaş üstü hanımlar için değil mi?
evet. Bağ dokusunu temizler, vücudu temizler, arıtır. Bağ dokusu bir insanın ortalama yüzde on sekizi bağ dokusundan oluşur.
Hı hı.
Diyelim ki bir yetmiş boyunda, yetmiş kilo ağırlığında on iki kilo bağ dokusundan oluşur bu kişi.
Evet.
Aslında bağ dokusu her organda farklı farklı.
Hı hı.
Hepsini bir araya getirseniz insan vücudundaki en büyük organdır. <laughs> Ama parça parça olduğu için mesela gözü olduğu gibi tutan, göze besin maddenin, vitamin, mineral, enzim akışını sağlayan, gözdeki her türlü pisliği, temizliği arıtan, her şeyi yapan nedir?
Hmm. Evet.
Bağ dokusu veya midemiz sürekli çalışıyor. Fakat onu böyle çamaşır makinesi çalışırsa ne olur? Bazı makine onu tutmazsan hop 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 yavaş yavaş gider.
Evet.
Mideyi de tutan bağ dokusu olmazsa kaslar var, düz kaslar, yan kaslar vesaire vesaire. Midenin çalıştığını duyuyor muyuz? Hissediyoruz, hissetmiyoruz. Çünkü onu koruyan bir bağ dokusu var. Kalbi koruyan bağ dokusu, bütün organları koruyan bağ dokusu var. Bu bağ dokusu sadece organa, dokuyu tutmuyor.
Hı hı.
Vitamin, mineral, enzim akışını sağlıyor. Dokudaki veya organdaki artık maddeleri temizliyor.
Hı hı.
Orada herhangi bir sorun oldu mu orada büyük problemler, oraya mikrop, bakteri, virüs, o mantarın yerleşmesine sebep oluyor. Bu nedenle bu kırk kilit bağ dokusunu temizler, eklemlerdeki enfeksiyon önler, kireçlenme önler, kalsiyumu yok eder.
Evet. Hı hı.
Bamyanın Özelliği ise biraz farklı.
Hı.
Bamya kasla kası kemiğe bağlayan tendonlar, kirişler, lifleri ana maddesidir.
Hmm. O zaman sporcuların içmesi ya da kullanması iyi bir şey onun, onlar için.
Tabii. Müsilaj içerir. Marmara müsilajı değil ama bu <laughs> bitkisel müsilaj.
Aha, aha.
Böyle sümük gibi bir, suyun içinde bekletirseniz bir sıvı.
Evet.
Bu bütün bildiğiniz kolajenlerin tip bir, tip iki, tip üç hepsinin ana maddesidir.
Heh, ben onu diyecektim şimdi, kolajen. Bamya değil mi? Bamya tohumu.
Bamya. Bamya tohumunun için.
Hı hı.
Tip bir, tip iki, tip üç. Hepsinin ana maddesi kolajen.
Hı hı.
En yoğun bamyada var.
Harika. Yani sürekli de bamya yiyemeyeceğimize göre
Bamya kapsülü. Zaten yine o çok şey sıvı.
yani hani her gün her gün yeme ama bu şekilde alabiliriz tabii ki.
Evet.
Evet.
Kapsül bu konsantre.
Hı hı.
Konsantre. Bunu her gün zaten bir defa yerseniz bir hafta yemezsiniz.
Yani aynen öyle.
<laughs> Tadı biraz değişik.
Her, yani çok da severim ama tabii her gün yenilecek bir şey değil ama çok faydalı olduğunu biliyorum ben de.
Evet. Evet. Ee, Bağ dokusunu güçlendirir.
Hı hı.
Tendonları, sinirleri, kirişleri, yani kası kemiğe bağlar.
Hı hı.
Böylece tendon, tendonit, tendon iltihaplanması, kiriş iltihaplanması buralarda hemen temizler, arıtır, kolajen oluşumunu sağlar.
Evet. Çok iyi. Harika.
Doğal kolajendir. İşte bazıları diyor ki on gram kolajen aldım.
Hah, evet. Öyle onların gramajları da önemliymiş. Evet.
Ha, gram, ama hiç, hiçbir anlamı yok.
Ha, neden?
Hiç anlamsız. Çünkü almış olduğunuz kolajen hayvansal veya bitkisel aldığınızda bünyemiz onu alıp da oraya monte etmiyor.
Etmiyor. Ha, ne oluyor?
Onu önce kolajen birçok proteinden oluşur.
Midede değişiyor, dönüşüyor bağırsaklarda. Hı hı.
Onu bünyemiz alıyor, küçük küçük moleküllere, aminoasitlere bölüyor, parçalıyor.
Hmm.
Yani futbol topu büyüklüğündeki bir proteini alıyor, küçük küçük bilyacıklara, toplu iğne başı kadar parça parça diyor aminoasitlere.
Evet.
O aminoasitlerden tekrar kolajen üretiyor. Kolajen alıp da kolajen gibi yani
Hmm. Pat diye orada cilde yerleşmiyor yani.
hayır, hayır.
Evet.
Mesela ev yapıyorsunuz, tuğla lazım. Tuğlayı al, tuğlayı oraya koy, öyle değil. Bunu alıyorsunuz, tuğlayı öğütüyorsunuz, tekrar içine çimento katıp tekrar tuğla yapıp tekrar kullanıyorsunuz.
Hmm. Ama dediğiniz gibi bamya daha doğal, o daha kolajen oluşturmasına sebep.
Yeni bir şekil. Çok yoğun kolajen, bu bizim üretmiş olduğumuz bamyada moringa var. Moringa dünyada en çok, en yüksek oranda aminoasit içeren bir bitki.
Hı hı.
Aminoasit. Eksik olanları buradan tamamlıyor. Boswellia içerir. Eklem enfeksiyona, vücuttaki her türlü enfeksiyona karşı kullanılır. Boswellia serrata.
Hı hı.
on çeşit burada ekstrakla ne yapıyoruz? Bamyayı güçlendirdik. Daha güçlü, daha etkili hale getirdik.
Evet.
Yani mükemmel bağ dokusu için, tendonlar için.
Harika. Ee, mesela hanımlar sadece ben kolajen niyetini kullanmak istiyorum dediklerinde de bunu veriyor musunuz? Yani öyle tedavi olarak.
Tabii tabii ek, artı kolajen de var.
Ha, ha.
Normal bamya haricinde bir de illaki kolajen kolajen isteriz diyenler için <laughs> tip bir, tip iki, tip üç de var.
Evet, kolajen de var.
<laughs> Şimdi diz ağrısı mesela dizde baldır ve bacak eklemler arasında, kıkırdaklar arasında sıvı var.
Evet.
İncecik bir folyo gibi diyelim. Streç folyo gibi.
Hı hı.
Bunun içerisinde sıvı var. Sıvı hopladığımız, zıpladığı zaman kişi ne oluyor? O sıvı aa, hava yastığı gibi. Kemiklerin birbirine sürtünmesini önlüyor.
Hı hı.
Kıkırdakların sürtünmesini önlüyor. Hiçbir zarar olmuyor. Vatandaş her türlü sporu yapıyor. Eklemler arasındaki sıvı koruyor. Koruyucu. iki metreden zıplıyor, bir şey olmuyor. Fakat sağlıksız beslenirse bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine kandidanın üretmiş olduğu toksik madde, zehir gelirse karaciğerle kemik iliği kan üretecek ama zehir geliyor. Zehiri ne yapıyor? Karaciğer arıtamazsa eklemlerin üst kısmındaki kıkırdak kısmı eklem sıvısı salgılar. Sinoviyal sıvı. Bu sıvının kalitesi bozulursa artık hopladığında, zıpladığında, ağır bir şey yaptığında sıvı azalır.
Hmm.
Azalırsa önce kıkırdaklar birbirini yıpratır.
Birbirine. Ondan sonra zaten gidiyor, evet.
Sonra kemiğe kadar gider. Kemikte bu kırılma olursa buna kemik faresi denir.
Hı hı.
Küçük küçük kemik kırıkları. Bunlar jilet gibidir. Ne yapar? Tendonları, kirişleri, damarları kesebilir.
Evet, bunlar için de kolajen öneriyorsunuz.
Ee, mesela böyle hem kalça kemiği hem diz kemik diz, dizinde dört tane protez takılması gereken bayanı biz sorunsuz altı haftada iyileştirdik.
Harika, bu set şeklinde.
Evet. Bamya.